Survivor'ın bu akşam yayınlanacak olan yeni bölümünde ise, her iki takım bu defa ödül oyununda karşı karşıya gelecek. Survivor'ın yayınlanan yeni bölüm tanıtımına ise, ünlüler takımındaki kavga damga vurdu. T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programı Survivor'ın, bu akşam ekrana gelecek yeni bölümünde ünlüler takımı karışıyor. Survivor'ın yeni bölüm fragmanında Barış ve Doğan arasındaki büyük kavga dikkat çekiyor. Ünlüler Adası'nda Barış, kendisine "karaktersizsin" diyen Doğan'ın üzerine koşuyor. İkili arasındaki kavganın ardından diskalifiye gelip gelmeyeceği ise merak konusu oldu. Arkadaşlarının tutmakta zorlandığı Barış Özbey'in, "Ne karakterinden konuşuyorsun? Karakterden konuşma seni var ya." Sözleri karşısında ise Doğan Keser, "Karaktersizsin oğlum sen" karşılığını verdi. Bu söz sonrası çılgına dönen Barış, kendisini tutan takım arkadaşlarından kurtularak Doğan'a saldırmak için koşmaya başladı. Tartışmalarda her türlü temasın yasak olduğu Survivor iki bin yirmi bir'de ne olacağı ise yeni bölümde belli olacak. Survivor'ın bu akşam yayınlanacak olan yeni bölümünde ise, her iki takım bu defa ödül oyununda karşı karşıya gelecek. Survivor'ın yayınlanan yeni bölüm tanıtımına ise, ünlüler takımındaki kavga damga vurdu. T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programı Survivor'ın, bu akşam ekrana gelecek yeni bölümünde ünlüler takımı karışıyor. Survivor'ın yeni bölüm fragmanında Barış ve Doğan arasındaki büyük kavga dikkat çekiyor. Ünlüler Adası'nda Barış, kendisine "karaktersizsin" diyen Doğan'ın üzerine koşuyor. İkili arasındaki kavganın ardından diskalifiye gelip gelmeyeceği ise merak konusu oldu. Arkadaşlarının tutmakta zorlandığı Barış Özbey'in, "Ne karakterinden konuşuyorsun? Karakterden konuşma seni var ya." Sözleri karşısında ise Doğan Keser, "Karaktersizsin oğlum sen" karşılığını verdi. Bu söz sonrası çılgına dönen Barış, kendisini tutan takım arkadaşlarından kurtularak Doğan'a saldırmak için koşmaya başladı. Tartışmalarda her türlü temasın yasak olduğu Survivor iki bin yirmi bir'de ne olacağı ise yeni bölümde belli olacak.